Şimdi geldik efendim. Sizler neler demişsiniz, neler konuşmak üzere? Biz bugün programımızın açılışında demişiz ki efendim, sözün ağırlığını yitirip ucuzlaştığı ortamlarda konuşan değil susan kazanır. Özellikle de internet ortamında birbirinize laf sokarak, birbirinize laf söyleyerek sadece kalp kırarsınız. Kimseyi ikna edemezsiniz. Tavrında ve tarzında çok konuştuğum için dönüp dönüp aynı şeyleri konuşmak istemiyorum. Ama herhalde söz yeterince aşikar. Siz de bu kadar kısa zamanda on beş bin beğeniyi bulmuşsanız demek ki bu söz yerini bulmuş demektir. Evet, Gençlerden Ecdada Gençlik Spor Bakanlığı'nın projesi Gençlerden Ecdada Mektup yarışma yüzüncü yılında yüz bin mektup. Mustafa Demir, biz de buradan duyurmuş olalım. Abicim geçen cuma dediğini paylaştım. Eski öğretmenlerden bir tanesi şöyle yazdı demiş. Ben Arapça dediğimi zannetmiyorum. Eski dilde nan ekmeğe derler. Yani eski dilde, ama o Kürtçe midir, Urduca mıdır, Farsça mıdır, üçü de olabilir. Ama eski dilde Arapça e, diye kullandığımı bilmiyorum. Zaten öyle bir Arapça bilgim de yok. Eski dilde demişimdir ya da eskiler. Arapça demişim miyim? Arapça demiş miyim başka? Eski dilde diye kullanırım. Eskiler kullanır diye kullanırım hatta. Ama hocamız daha iyi bilir tabii ki Emre. O öyle dediyse öyle. Hakeza bilmesek bile açıp internette bu durumu e, bir şekilde öğrenebiliriz. İbrahim Gültekin, son mesajlara bakıyorum. Abi dinlemeden olmaz demiş. Var olun, nur olun. Hoş geldiniz, şeref verdiniz tekrardan. Evet, programı kapatıyoruz. Bir kızım var, çok uzaklarda yaşar. Yaradan diyor alsın kalan ömrümü onun ömrüne koysun. Çok hüzünlendirdi bu türkü beni demiş. Birbirinizin ömrü birbirinize. Her birinizin ömrünü her birinize gitsin. O yüzden de şey yapmayın böyle. Ee, çocuklar bu kadar şey yapmayın. Hani o evladınız baş tacı çok farklıdır. Allah herkese hayırlı ömür versin. Kimsenin ömründen kimseye vermesin. Onun yeri ayrı, onun yeri ayrı. O ömrün ona gitmesi hayırlı mı olur değil mi? Biz sadece burada bir baba hissiyatıyla şunu duyuyoruz babadan. Yani diyor ki Allah evladımın acısını bana göstermesin. Amin diyelim. Hiçbir babaya, anneye Allah hiçbir evladın acısını göstermesin. Abdüsselam Sevinç. Gülnaz'dan Esmer Meleğim şarkısını çalar mısın abi diyor. Huzur dolu programa saygılar, sevgiler, selamlar. Bir de o senin telefona gelen, benim eski telefona gelen bir mesaj vardı. Neydi başkan? Şu benim eski telefon sende. Ne o? Nereden? Yurt dışı. Kim? Danimarka'dan. Benim eski hatta da başkan konduğu için.
Gelecek olan şarkınızı diyor ben İdris Danimarka'dan, hanımı da Danimarkalıymış. Danimarkalı Gelin diye film vardı değil mi? Öyle bir film mi vardı Sayın Başkan? Sanki öyle bir şey aklımda kalmış. Hanımefendi Emine Hanım'ı diyor çok seviyorum, çimen gözlüm ilk günkü gibi seviyorum demiş. Nazara getirme kendini. İdris, nazara getirme kendini. Abi ricam diyor, ben İdris, he, İstanbul, abimin kızları Zeynep Cücük, Züleyha, Songül, onlara da şarkınızı armağan etmek istiyorum demiş. Bu telefon benim değil ama bilesin bu sefer iyi denk geldi. Ya kullanmıyorum artık, eski telefonum çünkü. Tamam mı? Güzel kardeşime, Danimarka'ya, yurt dışında bizi dinleyenlere de selam olsun. Ankara, Ankara Kadir, Deli Kadir, Yampide Kadir, Kadir. Özledik Ankara'yı da özledik. Kadir. Geldiğimizde geliriz sana da Kadir, Deli Kadir. Evet, geldik sona. Hayatımıza renk katan insanlar bağımlılık yapar. Aynen öyle. Bedirhan Gökçe canları. Bu yavruları da takip edin, sayılar artsın. Ben şöyle R T edeyim de bunlar çok uğraşıyorlar. Hakikaten çok uğraşıyorlar. En azından bilelim kime gittiğini, nereye gittiğini. Sen ve şiirlerle huzur buldum demiş. Huzur bulduğum bir liman sanki burası. Efendim geldik sona. Konuşacak, sohbet edecek üzerine hakikaten çok şey var. Ama böyle bazı anlar, bazı zamanlar vardır ya. Hani söylesen ne olur, söylemesen ne, konuşsan ne olur, konuşmasan ne. Hani ne olur ki, hani ne olur ki diyorsunuz ya, ne olur ki, neyi doldururuz ki, hangi açığı kapatabiliriz ki? He? Hepimizin bulunduğu yerlerde, belli zaman dilimlerinde, hani söylüyoruz ya hep, hata yaparız, yanlış yaparız. İnsanız çünkü. İnsanın olduğu yerde her şey olur. Önemli olan yanlışta ısrar etmemek, önemli olan hatada ısrar etmemek. Önemli olan bir yerde yanlışı, hatayı gördüğümüz zaman hani illa da böyle Nemrutça bir kere yok dedik, bir kere hayır dedik diyerek devam etmemek. Hatayı gördüğümüz yerde evet bu bir hatadır deyip o yanlışı görüp geçmişe dönüp bugünün içerisinde o yanlışa bir daha düşmemek. Erdemlilik budur aslında. İnsanız, hepimiz hata yaparız. Çok doğal. İnsanız ya. Ve hepimizin duyguları var.
Bu duyguların getirdiği, bu hislerin getirdiği hepimizde bir şey var. Nedir o? Zaaflar oluşur. İşte kimisi e, paraya düşkündür, kimisi makama düşkündür, kimi karşı cinse düşkündür, kimisi zaman zaman söylüyoruz evladına düşkündür, çoluğuna çocuğuna düşkündür, e, dünya malına düşkündür. Hani herkesin kendine göre bir düşkünlüğü, bir zaafı vardır. Ve her birimiz de bu düşkünlüğün, bu zaafın içerisinden sınav oluruz diye söylüyoruz. Bakıyorsun bazılarına, ben diyor onsuz yapamam diyor yani. O dediğin ne? İşte içine ne koyarsan. Kedim olmadan, köpeğim olmadan, işte evim olmadan, evladım olmadan, arabam olmadan, koltuğum olmadan, işimi kaybedersem işim olmadan. Hepimiz kendimize, kendi dünyamızda bir şeyler koymuşuz ve onsuz yapamam demişiz. Sonra da kurban olduğum Allah gelmiş, onu senin elinden almış, hadi bakalım demiş. Hadi bakalım, yapamam diyordun, bir görelim bakalım yani. Sonra bakıyorsun ki evet acı bir sınavdan geçiyorsun ama yapabilirmişsin, olabilirmiş. Bunu görüyorsun. Çok yakın bir zamanda o meşhur hikayedir ya, o Boraltan hikayesi. Sayın Başbakan da, eski Başbakan da onunla ilgili çok dokunaklı bir konuşma yapmıştı. Dün gibi de hatırlıyorum yani. Hani o meşhur hikayedir, bin dokuz yüz kırk beş Stalin dönemi, yüz kırk altı tane Azerbaycan'ın aydını bu tarafa doğru geçtiğinde Stalin ister, bizim o günkü mevcut hükümette sınır karakolunu arar, geri gönderin der. Herhalde yanlış duyuyorum der komutan, tekrar sorar, der ki geri mi gönderelim? Çünkü adamlar öldürecek yani, çok net. Evet geri gönderin, Ankara hükümeti ısrarla geri gönderin der. bin dokuz yüz kırk beş. yüz kırk altı tane kardeşin gelmiş. Çok duygusal bir sahnedir. Ve derler ki biz sizinle öz kardeşik. Bizi burada öldürün. Bu bayrağın altında ölelim. Ama bizi geri yollamayın. Bizi Moskova vermeyin. O günkü ifade. Gelen telefonlarla beraber komutan kahrolarak gönderir. O hikayeyi birçoğunuz biliyorsunuzdur zaten. O yüz kırk altısı da köprüyü geçer geçmez, o Boraltan Köprüsü'nü geçer geçmez yüz kırk altısını birden öldürürler. Orada şehit ederler. Bu bizim tarihimizin geriye dönüp baktığımızda keşke olmasaydı dediğimiz gerçekten yüreğimizi yakan acılardandır. Ardından bir Azeri şairimizin şiirine geçmiş, daha sonradan da hatta onu bulayım da o türküsünü dinleteyim kapanışta size. Esat abi bestelemişti. Öyle bir kahırla dönülür ki o yüz kırk altı insan orada gözünüzün önünde bir ifade, karakol komutanının da bu hali kaldıramayıp intihar ettiği. yüz kırk altı tane insan can soydaşın sana sığınmış ve sen hiçe sayarak geçmişi, dünü, kardeşliğini, şuyunu buyunu hiçe satarak düşmanın eline vermişsin. Kara bir lekedir tarihimizde. Keşke olmasaydı dediklerimizden. Daha sonradan der ki Boraltan bir köprü aşar geçer arası. Yusan ara suyuyla çıkmaz yüzün karası. Düşman bekler karşıda önüne kattı beni, can alınan çarşı da kardeşim sattı beni. Dönüp seslendim geri merhametsiz birine, beni siz vursaydınız şu gavurun yerine. Evet, yüreğimizi çok yakan, geriye dönüp baktığımız zaman keşke olmasaydı dediğimiz anlardandır bin dokuz yüz kırk beş. Şimdi iki milyon Suriyeli'ye bağrımızı açtık. üç yüz tane Uygur'a mı açamıyoruz? Bu üç yüz tane Uygur'u bırakacağımız zaman Çin'in öldüreceğini adımız gibi bilerek bin dokuz yüz kırk beşteki yürek yakan bu acıyı iki bin on beşte bir daha mı yaşayacağız? iki milyona varmış bugün duyduğumuz Suriyeli. üç yüz, üç yüz bin bile değil, üç yüz tane Uygur'u geri gönderirsek yazıklar olsun bize. Bir Boraltan hikayesi daha yaşamamak adına, dünyaya verilecekse böyle bir mesaj vermek adına, ölsek de beraber kalsak da beraber demek adına. Evet, bazen kişiler, bazen ülkeler, bazen milletler geriye döner, tarihin içerisinden bir ders çıkarır ve bir daha yaşanmamalı bu der.
Allah ülkemizi, milletimizi, devletimizi ve tüm mazlumları korusun. Dünya üzerinde dönen bu kadar oyunda hepimizin basiretli olmasını nasip etsin. Buyurun Esat abinin yorumuyla o Boraltan Köprüsü'nün bir de türküsünü sizlere göndereyim. Türkünün içerisinden sözleri, hikayeyi dinlersiniz. Ömür yeterse, sesimiz, soluğumuz yeterse, yarın gece saatler yirmi üçü gösterdiğinde biz yine burada olacağız. Eğer siz de burada olursanız biz mutlu olacağız. Yarın gece görüşünceye kadar. Gidiyoruz. Kahraman birazdan sizlerle.